Merhaba yavrular. Bugünkü dersimizde elektriksel potansiyel enerji, potansiyel fark, iş gibi konuları anlatacağız. Biliyorsunuz bu da elektriğin en sıkıntılı konularından bir tanesi ama güzel bir ders olacağını düşünüyorum. Evet, başlayalım. Elektriksel potansiyel enerji neydi? Şöyle düşünelim. Biliyorsunuz ki bir sistemde iş yapılırsa o sistemde enerji depolayabiliyoruz. İşte bir cisim mesela kütle çekim kuvvetine karşı, yani şurada bir cisim var diyelim. Bunu yukarıya çıkarttınız h kadar, ne yapıyorsunuz? Kütle çekim kuvvetine karşı iş yapmış oluyorsunuz ve buraya çıkarttığınız cisim üzerine bir potansiyel enerjisi olmuş oluyor bu cismin. Bunun gibi sonsuzda bulunan bir tane yükü, sonsuzda bulunan yükün enerjisi sıfırdır. Sonsuzdaki cismin, öyle diyelim. Sonsuzda bulunan bir yükü, bir tane artı Q2 yükünü, bir tane artı Q1 yükünün yanına buradan buraya taşırsak, Q2 yükünü buraya getirirsek ne yapmış oluyoruz? Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapmış oluyoruz. Ve elektriksel kuvvetlere karşı yaptığımız işten dolayı bu iki yük arasında ne olmuş oluyor? Bir enerji depolanmış oluyor. Biz buna elektriksel potansiyel enerji diyoruz. Ve nasıl bulacağız? Diyeceğiz ki K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki uzaklık demiş olacağız. Burada Q'ların yük miktarı olduğunu biliyoruz. Onları yazalım, hatırlayalım sürekli. Yük miktarı birimini kulomp alacağım. K zaten 9 çarpı 10 üzeri 9 neydi? Newton çarpı metre kare bölü kulomp kareydi. D de yükler arasındaki uzaklık, birimini bunu ne almış olacağız? Metre almış olacağız. Eğer bunların hepsini yaparsak buradaki elektriksel potansiyel enerjinin birimini de normal enerji birimi joule olarak bulmuş oluruz. Buradaki dipnotumuz şuydu. Hatırlayın, kuvvet ve elektrik alanda yüklerin işaretini kullanmıyorduk. Çünkü demiştik ki onlar vektörel büyüklüklerdir. Vektörel büyüklüklerde işaret yönü temsil eder demiştik. Ama bunda vektörel büyüklük değil. Enerji skaler büyüklük. Dolayısıyla işaretin bir anlamı olmuş olacak. O yüzden buraya bir tane ünlem koyuyorum. İşlem yaparken bu Q'ların işaretlerini ne yapacağız? Kullanacağız. İşaretlerini kullan diye buraya not alayım. Tamam, bunları kullanmamız gerekiyor. Evet. Unutmuyoruz. Geçelim bu soruyu, konuyu. Şimdi bakalım bir sorumuz var. Ona başlayalım. Şimdi burada bir tane yükün enerjisini sorabilir ki A şıkkında onu sorduk. Dedik ki Q1 yükün enerjisi nedir dedik. Bir de sistemin enerjisini sormuş olabilir. Formülümüzü hemen şuraya bir yazalım. Ne dedik? Biraz önce bulmuştuk. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D idi. Formül buydu. Şimdi tek başına Q1'in enerjisi nedir derse eğer, sistemde kaç tane yük varsa hiç önemli değil. Ben buraya 3 tane yaptım. Q2 ile Q1 arasındaki iletişimi, Q3 ile Q1 arasındakini yazıyoruz. A şıkkını bu şekilde yazacağız. Sadece Q1'in enerjisini sorduğu için diğer yüklerle bunların etkileşimini yazıyorum. Diyorum ki K çarpı birinci yüküm 6Q çarpı ikinci yüküm 5Q bölü aradaki uzaklık 3D artı ikinci yazıyorum. K çarpı birinci yüküm yine 5Q, ikinci yüküm eksi 2Q işaretini kullanacağımızı söylemiştim. Bölü aradaki uzaklık 5D. Şimdi buradan hemen işlemlerimizi yapalım. Şuradaki 5'ler sadeleşir. Şunu da şu sadeleşirse 2 oluyor. Hemen bakalım. 10 K Q kare bölü D burada var. Eksi şuradan başa çıkarıyorum. Eksi 2 var sadece. 2 tane K Q kare bölü neydi? O da D'ydi. Buradan ne gelir? 8 tane K Q kare bölü D gelir. Burada Q1 yükün enerjisi nedir derse 8K Q kare bölü D diyebiliriz. Şimdi B şıkkına bakalım. Sistem dediği zaman da ne yapıyoruz? Bütün yükler. Bu ikisi. Bunu alacağız. Bu ikisi bunu alacağız. Bunların ikisi zaten burada vardı. Bunu da oradan yazacağım şimdi. Sonra da bu ikisini yazacağız. Şimdi bakın. Hatta şöyle üşenmeden yazayım. Tek başına bunu sorabilirdi çünkü. Diyoruz ki K çarpı birinci yüküm 5Q çarpı ikinci yüküm 6Q bölü aradaki uzaklık 3D. Şunun aynısı. Artı K çarpı 5Q çarpı eksi 2Q bölü aradaki uzaklık 5D. Bu da bunun aynısı. Bunu yazmıştık zaten biraz önce. Artı bir de şimdi bunları yazıyorum. K çarpı 6Q çarpı eksi 2Q bölü aralarındaki uzaklık 4D. Şimdi hemen buradan matematiklerimizi yapalım. Şunu biraz önce şurada yapmıştım zaten. 10 tane K çarpı Q kare bölü D oldu. Bunu da biraz önce şurada bulmuştum. Eksi 2 tane K Q kare bölü D olur. Buna bakalım. Şununla şunu sadeleştirirsek 2 olur. Bununla da bunu sadeleştirirsek 3 olur. Bir de eksi var burada. Eksiyi başa alıyorum. 3 kaldı. K çarpı Q kare bölü D olmuş oldu. İşlemlerimizi yaparsak ne olur? 10, eksi 2, eksi 3 dersek 5 kalmış oluyor. 5 tane K Q kare bölü D diyebiliriz sistemin enerjisi dediğinde de. Q1 yükü derse sadece bu etkileşimleri alıyorum. Sistemin derse bütün ikili iletişimleri almış olacağız. Evet. Gelelim elektriksel potansiyele. Birim yük başına düşen elektriksel potansiyel enerji ediyor. Şimdi elektriksel kuvvetle elektrik alanı arasındaki ilişki enerji ile potansiyel arasında var. Elektrik alanı ne demiştik? Birim yük başına düşen kuvvet demiştik. Pozitif birim yüke uygulanan kuvvet demiştik. Burada da aynı şekilde birim yük, yani pozitif birim yüke etki eden enerji demiş olacağız. Şimdi burada birim yüke etki eden dediğine göre bakın şurada enerji biraz önce neydi? K çarpı Q çarpı Q diyelim onu. X eşit olsun. Bölü D idi. Bölü şurada Q'yu da yazıyorsunuz. Ne gelir buradan? K çarpı Q bölü D gelir. O halde bundan sonra elektriksel potansiyel dediği zaman enerji değil potansiyel derse formülümüz bu olmuş olacak. Q yine yük miktarı, birimi kulomp olacak.
Bir önceki sayfada yazmıştık. K zaten Coulomb sabiti 9 çarpı 10 üzeri 9 Newton çarpı metrekare bölü Coulomb kare. Onu da yazalım. D'de uzaklık yine birimi metre olacak. Bu şekilde aldığımız zaman potansiyelin birimine gelir. Yine volt gelmiş olur. Yine skaler bir büyüklükten bahsediyoruz. Burada işlediğimiz büyüklük skaler bir büyüklük. O halde Q'nun işaretini ne yapacağız? Kullanacağız. İşaretini kullan diye buraya not düşüyorum. Sonsuzun potansiyelini sorarsa sıfır olduğunu unutmayacağız. Bu bize sorularda lazım olmuş olacak. Sonsuzun potansiyeli gerekirse sıfır olduğunu unutmuyoruz. Evet, bunu da geçiyorum. Şimdi buraya bakalım. Diyor ki çözelim örneklerimizi. Q1 yükünün K'da oluşturduğu potansiyel V ise şu kısmı bir inceleyelim. Q1'in burada oluşturduğu potansiyel V'ymiş. Bunu bir bulalım. V1 diyeyim ilk önce. K çarpı yüküm 3Q bölü aradaki uzaklığım 3D. Buradan K çarpı Q bölü D gelir. Bunu gördüğüm her yere V yazabilirim. Soru öyle söylüyor. Bu V diyor. Bu V'dir diyor. Tamam. K'daki toplam potansiyeli soruyordu. O halde şunun burada oluşturduğunu bulacağız. Bu uzaklık lazım. Bakın burası 4D. Burası 3D ise burası 5D olur. Şuradaki dik üçgenden. Şuradaki dik üçgenden. Hemen yazıyorum. Diyorum ki önce bunu yazalım tekrar. K çarpı 3Q bölü 3D uzaklığımız artı K çarpı yükümüz de artı 10Q bölü uzaklık 5D diyorum. Artı K çarpı yükümüz eksi 4Q, eksi 4Q bölü uzaklığı 4D diyorum. Şimdi buradaki işlemlerimizi yapalım. Hemen bakıyorum. Önce şu 3'ler bir sadeleşsin. Şununla şu sadeleşsin, 2 kalır. Bununla da bu sadeleşir. Eşittir. Şurası K çarpı Q bölü D artı K çarpı 2Q bölü D artı şu eksiği başa alıyorum. Bu eksi buraya artı yazmış. Eksi olsun. Şunu aldık. K çarpı Q bölü D kalmış oldu. Bu artı KQ ile eksi KQ birbirini götürürse ne gelir? 2 tane KQ bölü D gelir. Yavrular KQ bölü D'ye V demişsek 2 tanesi de ne olur? 2V olmuş olur. O halde K noktasının toplam potansiyeli neymiş? 2V'ymiş. İşaret değişmedi. Güzel. <coughs> Geldik eş potansiyeli. Adından anlaşıldığı gibi zaten eş potansiyel, yani potansiyellerin eşit olduğu noktalar demek. Şöyle artı yüklü bir cisim olsun. Bundan D kadar uzaktaki bütün noktaların potansiyelleri birbirine eşittir. Ne yapmış olduk? Bu potansiyellerin eşit olduğu noktaları birleştirdiğim şu çizgi eğrisel yüzeydeki bütün noktaların potansiyelleri eşittir. İşte biz buna Potansiyelleri eşit olan çizgi, noktaları birleştiren çizgi ya da potansiyelleri eşit olan noktaları birleştiren yüzey, o anlamında eş potansiyel yüzey, eş potansiyel çizgi demiş oluyoruz. Yani şurada bir K noktası verirse, şurada bir L noktası verirse diyorsun ki K noktasının potansiyeli L noktasının potansiyeline eşittir, bu kadar. Mesela noktasal bir tane eksi Q yükü olmuş olsun. Bunu 3 boyutlu olarak düşünürsek, yani bir tane noktanın etrafında 3 boyutlu bütün D uzaklıklarını birleştirirseniz ne çıkar ortaya? Bir küre yüzeyi çıkar. Bir küre yüzeyi çıkar. İşte bu küre yüzeyindeki bütün üzerindeki noktaların potansiyelleri birbirine nedir? Eşittir. Diyorsun ki o küre yüzeyinin eş potansiyel yüzeyidir. Bir noktasal cisimler D kadar uzaklıktaki bütün noktaların potansiyelleri eşittir. O potansiyellerin eşit olduğu noktaları birleştirdiğimiz yüzeyde eş potansiyel yüzey olmuş oldu. Evet. Potansiyel fark önemli. Şimdi böyle bir tane yük koydum ben buraya. Q1 yükü artı Q oldu. Artı Q olmak zorunda değildi. Bundan D1 kadar uzaktaki K ve L noktalarını koyduk. Bize diyecek ki K ve L noktaları arasındaki, şöyle güzel yazayım, noktaları arasındaki potansiyel fark nedir diye sormuş olacak. Diyeceksin ki bunu böyle yazıyoruz bakın. KL noktaları arasındaki potansiyel farkı bu şekilde yazıyorum ve L noktasının potansiyelinden K noktasının potansiyelini çıkararak bulacağız. Bu sabit bir yük olduğuna göre sabit olan yük bu. Bu yük burada bir potansiyel oluşturacak. Biz buna VK diyoruz. Bu yük L noktasında bir potansiyel oluşturacak. Bunların potansiyel farkını nasıl yapıyoruz? VL eksi VK diye söylüyoruz. Evet. Şimdi mesela buraya bakalım. X, Y noktaları arasındaki potansiyel fark nedir derse şunu soruyor. X, Y noktaları arasındaki potansiyel fark. Sorduğu soru bu. Neyi alacağız? Y'nin potansiyelinden X'in potansiyelini çıkaracağım. O halde neye ihtiyacım var? X'in potansiyelini bulacağız. Bir de Y'nin potansiyelini bulacağız. Formülümüzü de şuraya yazıp bir hatırlayalım. K çarpı Q bölü D idi. Hadi yazalım. Üşenmeden uzun uzun birimleri verdim özellikle. X'in potansiyelini bir bulalım. K 9 çarpı 10 üzeri 9. Bunu ezberlemek zorunda değilsiniz. Bunu size verecekler. Hemen bunun burada oluşturduğu potansiyele bakıyorum. Yükümüz 6 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü aradaki uzaklık 2. Şimdi işlemlerimizi yapalım. Şununla şu sadeleşirse 3 olur. Eşittir. 3 ile 9'u çarpıyorum. 27 çarpı 10 üzeri 9 burada. Eksi 5 ile topluyorum. 27 çarpı 10 üzeri 4 volt.
Tamam. Şimdi Y noktasının potansiyelini bulalım. Yine K yerine 9 çarpı 10 üzeri 9 yazıyorum. Çarpı yüküm 6 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü şu aradaki uzaklık 3. Şimdi yine işlemlerimizi yapalım. Şu 3 ile 6 sadeleşir. Bu 2 oldu. 2 kere 9 18 yazamadım. 18 çarpı 10 üzeri 9 eksi 5 diyorum. O da 18 çarpı 10 üzeri 4 volt olmuş olur. Şimdi hemen bakalım buraya. Diyoruz ki şuradan eşitleyelim. Y'nin potansiyeli ne? 18 çarpı 10 üzeri 4 eksi 27 çarpı 10 üzeri 4 eşittir. Buradan eksi 9 çarpı 10 üzeri 4 volt gelmiş olur. K, L nokta arasındaki potansiyel fark eksi 9 çarpı 10 üzeri 4'müş. Evet. Buraya bakalım. Şimdi geldik işe. Burası çok önemli. Burası şöyle bir ünlem, yıldız, kalp, böcek şöyle çizelim. Burası gerçekten önemli bir nokta. Şimdi iş neydi? Ta biz bunu 9. sınıfta öğrenmiştik. Bir yazalım. İş kuvvet çarpı yol diyelim. F çarpı X'ti. Şimdi ben burada bu yükü başka bir yükü, bir tane küçük Q demişim bak. Büyük Q bu sabit burada bırakmışım. Küçük Q yükünü buradan tutup buraya getireceğim. Artık böyle mi getiririm? Böyle mi getiririm? Böyle mi yoksa böyle döne döne nasıl bir yolla getirdiğimi bilmiyorum. Ama böyle düz gelmiş olayım. D uzaklığı. Şimdi diyoruz ki bu yol boyunca cisme uygulanan şurası bu yük sabit ya. Burada Q yüküne uygulanan ikisi arasındaki kuvvet değişecek. Burada X zaten aldığı yol tamam D ama yola paralel bir kuvvet olacak da burada bunu zaten acaba kendi kendine buradan gider mi, uzaklaşır mı? Bu artı Q yükü, bu da artı Q yükü. Kendi kendine buradan buraya uzaklaşmaz. Dışarıdan müdahale lazım. Bunları birazdan konuşacağız. Şimdi diyorum ki ben bu formülden bunu bulamam. Peki işi enerji değişiminden yapabiliyorduk. Bunu hatırlayın. Yani E2 eksi E1 diyebiliyorum. Bunu bile bulabiliyorum. Bu burada kalsın. Biraz önce bir formül yazdık. Dedik ki potansiyel için. Elektriksel potansiyel enerjinin yüke bölümüdür dedik. Şimdi ben burada enerjiyi değişim olarak yazarsam o zaman potansiyel farkı da değişim olarak bulurum. Buradan enerji değişimini çekersek ne geliyor? Q'yu da bu tarafa atıyorum. Q çarpı delta V geliyor. O halde biz iş için enerji değişimi yazabildiğimiz gibi Q çarpı delta V'de diyebiliriz. Yani K'dan L'ye getiriyorsan diyeceksin ki taşınan yük Q, taşınanı yazıyorum buraya bakın sabit olanı yazmıyorum. Taşıdığım yükü yazıyorum. Nereden nereye getiriyorum? K'dan L'ye getiriyorum. K, L noktaları arasındaki potansiyel farkı bulmuş oluyoruz. O halde bundan sonra iş için enerji değişimi avantajlı oluyor bazen bunu kullanmak. Bunu yapacağız ya da diyeceğiz ki bu.
İşte bizim önemli olan formüllerimizden bir tanesi. Bunu paralel yük levhalarda kullanacağız sonra. Bu çok önemli. Tamam. Mesela buraya bakalım şimdi. Demişiz ki işte burada bu yükleri sabitlemişim. Sonsuzda bulunan başka bir yük. Sonsuz şurası olsun. Artı 2Q yükü var sonsuzda. Ben bunu tutacağım. Hop buradan buraya getireceğim. Şimdi o zaman iş için diyeceğim ki yani E2 eksi E1 yazabilirim ama bu ikisi işte bununla bunun buradaki etkileşim, buradaki etkileşim, hani sonsuzun enerjisi sıfır, onu geçtim. Buraya geldim. Bu ikisi arasındaki etkileşim, bu ikisi arasındaki etkileşim yazıp delta E yazabilirim. Ama ben bu soruyu şöyle yazmak istiyorum. Diyorum ki taşınan yük çarpı nereden nereye getiriyorum? Sonsuzdan K'ya getiriyorum. Yani Q yerine getirdiğim yükü artı 2Q yazacağım. Bakın Q yerine. Buraya da K eksi sonsuz yazıyorum. Size potansiyel farkı anlatırken orada not yazmıştım. Demiştim ki sonsuzun potansiyeli sıfırdır. Yani biz burada K'nın potansiyelini bulursak eğer 2Q ile çarptığımızda işi zaten bulmuş olacağım. Hemen K'nın potansiyelini bulalım sizinle şurada. K çarpı bu yükün burada oluşturduğu potansiyel 4Q bölü aradaki uzaklık artı K çarpı 5Q bölü bu uzaklık 3, 4, 5 üçgeninden buraya 5D yazabilirim. Şimdi şu 5'ler sadeleşir, 4'ler de sadeleşir. KQ bölü D burada var. Yani 2 tane KQ bölü D gelmiş oldu. Evet, şimdi gelelim burada yerine yazalım. Artı 2Q dursun. Tamam mı? Sonsuzun potansiyelini yazmıştık zaten 0 diye. Buraya da 2KQ bölü D derseniz cevap ne gelir? 4 tane KQ bölü D gelir. Çocuklar şimdi burada işin işaretinin artı çıkması bize ne ifade ediyor? Bak bunu söyleyeceğim. İşin işareti artı çıkarsa, iş artı ise, tamam mı? Şunu diyorsunuz. Diyorsunuz ki burada sistemde şöyle diyelim, dışarıdan kuvvet iş yapmıştır. Dışarıdan kuvvet iş yapmıştır. Dışarıdan kuvvet iş yapmıştır demek şu demek. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmıştır. Elektriksel kuvvetleri yenmişsiniz siz. Kuvvetlere karşı iş yapılmış. Yapılan iş kadar sistemin enerjisi artmıştır. O yüzden artı çıktı. Tamam. Yapılan iş kadar sistemin, burası çok önemli, enerjisi artmıştır. Bu önemliydi. Şimdi peki ben bu işlemi yaptım, yaptım, yaptım hocam. İşin sonucu eksi çıksaydı ne olacaktı? Eksi olsaydı ne olacaktı? O zaman şu olacaktı. Elektriksel kuvvetler iş yapmıştır. Elektriksel kuvvetler İş yapmıştır diyeceğiz, tamam mı? O zaman elektriksel kuvvetler iş yapmıştır. Yapılan iş kadar sistemin enerjisi artmıştır diyeceğiz. Yapılan iş kadar sistemin enerjisi artmıştır değil, azalmıştır. Eksi çıktı yani. Şimdi bunu şöyle de bulabilirsiniz. İlla işlem yapmak zorunda değilsiniz. Bunu yorum sorularında soracaklarsa. Diyecekler ki işte şu noktadan şu noktaya gelirse elektriksel kuvvetler iş yapmıştır ya da elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmıştır. Olayımız şu. Şuna bakın. İki tane artı yüklü bir cisme, artı yüklü bir cisim kendiliğinden yaklaşmaz. Siz bunu buradan serbest bırakınca, hatta daha yakından bir yerden serbest bırakayım. Şöyle bir yerden serbest bırakayım. Artı yüklü bir cismi böyle bir yerde serbest bıraktığınızda artı yüklü cisimlere kendi kendine yaklaşmaz. Dışarıdan bir kuvvet lazım. Benim ittirmem lazım. Senin ittirmen lazım. O zaman diyorsun ki bu kendi kendine buraya gelmeyecekse o zaman bu sistemde dışarıdan bir kuvvet iş yapmıştır. Eğer bu eksi yüklü bir cisim olsaydı zaten artı yüklü cisimler onu çekecek, yakınına gel ister. Artı yüklü cisimlerin yanına kendiliğinden ben müdahale etmesem de yaklaşacak olduğu için diyorsunuz ki hocam o zaman eksi yüklü bir cisim artı yüklü cismin yanına kendiliğinden gidecekse o zaman elektriksel kuvvetler yapmış. Senin müdahale etmene gerek yok. O kendi kendine gidecekti. O zaman diyoruz ki sistemde elektriksel kuvvetler iş yapmıştır diyoruz. Bu ayrıntı gerçekten önemli. Bu işlemleri yapmadan da bu şekilde yorumlayarak bu sonuca ulaşabilirsiniz diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.